Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Baran Dilan'a zarar vermek istemese de Sabiha Hanım Dilan'ın bir önce konaktan gitmesi için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde şirket bilgilerini Baran'dan sızdırıp kendisine vermesini isteyecek. Ve Dilan da Baran'a hiçbir şey olmaması için istemeyerek de olsa şirket bilgilerini hepsini Sabiha'ya verecek. Ve Sabiha da Baran'a zarar vermek istese de Baran Dilan'ın bir işler çevirdiğini anlayıp şirketteki bilgileri hepsini değiştirmeye karar verecek. Ve Sabiha da sonradan Dilan'ın kendisine yanlış bilgi verdiğini görünce deliye dönecek. Ve Dilan'ı bu konuda uyaracak. Ve yeni bölümlerde Dilan'ı Baran'ı aldatmış gibi gösterip Baran'dan ayrılması için elinden geleni yapsa da bunda başarılı olamayacak. Çünkü Baran en son Dilan'ın konuştuklarını duyduktan sonra Sabiha'nın kendisine zarar verdiğini anlayacak. Ve yeni bölümlerde Sabiha'yı çok kötü bir şekilde cezalandıracak ve artık Dilan'dan uzak durmasını isteyecek. Fakat Sabiha asla rahat durmayacak. Sabiha'nın tek amacı Baran ile Dilan'ı ayırmak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Fakat gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Azade ise artık iyi biri olacak ve Dilan'a kötü davranmayacak. Ve yeni bölümlerde Baran Dilan'a üzdüğü için kendini kolay kolay affetmeyecek. Ve Dilan'ın kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.